Uyanır mı bilmem. Yaşar mı? Makineye bağlı kaldığı sürece. Bedeni ne yapsa oldu yani? Duydun mu Balkan? Benim kardeşim bugün özgür kalıyor. Ruhu huzura erecek. Annemle babama kavuşacak. Sen ne yaşayacaksın, ne öleceksin. Burada böyle çürüyeceksin. Gel bakalım. Ben senden pek bir memnun kaldım Neşe kızım. Madem Alpanların bir hemşiresi var, bizim neden olmasın diye düşündüm. Bundan sonra olabilecekleri sana sırasıyla anlatıyorum şimdi. A ölürsün. yaşarsın. Tek yapman gereken şey... ...Azize Hemşire hakkında duyduğun... ...her yeni bilgiyi bana anlatmak. Bana çalışmak. Abimin koğuş arkadaşlarıyla konuştum dün gece. Balkan'ın içeride komaya soktuğu bir çocuk varmış boksörmüş. Ama hiçbir yerde bulduramıyorum. Balkan'ı öldürenler içeriden husumetlileri mi diyorsun? Sanmam. Bunlar gariban insanlar. Elleri kolları bu eve kadar uzanmaz. Birilerinin gerçek öfkesi uzanmış ama. Hem de Balkan'ın gerçekten çok canını yaktığı birilerinin. Boksör çocuk önemli. Dedesinin aslanı. Teknen ilerliyor. Gidip görelim mi bugün? Dede. Sonra arayayım ben seni. Ben biliyorum bu sesi. Yine ayılma bayılma mı geldi? Önemli bir şey değil dede ya. Sıkıntı yok. Bana bak. Bayıldın mı bayılmadın mı? Benim niye haberim olmadı? Dede darlama beni ne olursun ya. Vallahi bir şey yok bak. Kuzey, oğlum, kullanma şu depresyon ilaçlarını, serseme diyor seni. Tamam, arayayım ben sonra seni. Adem! Buyurun Barbaros Bey. Osman'ı bul bana, hemen gelsin! Ee, deden, söylemedin değil mi bayıldığını? Ya söylemedim, anladı. Anladım, anladım. Ne oluyor yani bu kadar? Mesele mi yani? Ayılıyoruz, bayılıyoruz, üstüne bir de laf işitiyoruz, ceremesini biz çekiyoruz. Yok oğlum, bir, bir şey sen tamam... ...takma kafana, A hadi bir git elini yüzünü yıka. Bir daha dönmeyeceğim. Kartal beni kendi elleriyle gönderecek. Gitmeden onlara bir kayıt bırakacağım. Her şeyi neden yaptığımı bilsinler istiyor. Bugün Yiğit'i makineden ayırıyorlar son nefesleri. Kardeşimin yanında olacağım. Elini tutacağım. Senden başka kimseye güvenemem. Kaçmama yardım et lütfen. Kimle konuşuyorsun pısır pısır? Seni ilgilendirmez ver onu bana. Bu evde her gün bin tane şey oluyor. Kime bilgi veriyordun? Kartal geri verdi telefonumu. Kartal? Kartal Bey? Kartal senin arkadaşın mı? Bu ne hadsizlik? Hadsizlikten değil, emir kulu olduğum için. Kendi istedi, verdi. Ben de bunu merak ediyordum. Acaba kimin emir kulusun? Kartal neden verdi bu telefonu sana? Hı? Ne sandın? Çok mu güvendi? Kanı mı kaynadı sana? Klasik Kartal samimi görünecek rahat bırakacak sonra da kiminle ne konuşuyorsun öğrenecek aç bakalım şu telefonu sen silmeden kiminle konuşup konuşmadığını öğrenelim benim telefonum ne zaman istersen o zaman açalım ayrıca onu benim hastaneye gitmem gerek hı hı. Ver onu ver şunu bana Tuna aç ne oldu? babam kuzeyle konuşmuş. Bayıldığını öğrenmiş. Bu sefer kesin kendi doktoruna götürecek. Son sefer öyle söylemişti. Epilepsiyi öğrenir. Daha fenası var. Epilepsi ırsi olabiliyor biliyorsun. Genetik taramaya girerse... ...asıl diğerini öğrenir. Yapamaz. Buna izin veremem. Ortaklarının içinde raconunu çizdim. Bunun bir sebebi olduğunu biliyor. Üstüme gelecek, konuşturacak beni. Kartal da soracak ne babanı çiğneyip burada kaldığını. Konuşmayacaksın Yıldız. Konuşmayacaksın Yıldız. Babamın evine gideceğim deyince sırrımızı ortaya çıkarmaya kadar tehdit ettim beni. Hı? Çöz şimdi. <laughs> babanı mahvedecek bir şey var elimde. beni ortadan kaldırmasına sebep olacak bir şey. Ne? Son ihtimal kullanılacak bir şey. Kullan Tuna. Yoksa çok kötü olacak. Canını ortaya koy diyorsun yani. Tamam. Koyacağım. Ama sen de şunu bil. Sırrımızın ortaya çıkması çok yakın. Yarın hastalığını öğrendiler. Öbür gün gerisini öğrenecekler bana yemin edeceksin. Diyelim ki son noktaya geldik. Kimse öğrenmeden, hiç kimse ortalığa saçılmadan Kuzey'e gerçeği söyleyeceğiz. Kimisi de affetmez. Ortaya çıkınca abim beni oracıkta öldürecek. Mezarıma bilerek gelsin Kuzey. Benim özelim, benim telefonum. Yok bu evde kimsenin özeli. kartal geri verdi, sen hala neyi zorluyorsun? Söyle şifreni. Söylemiyorum, benim telefonum. Vereceksin. Kırdırım bana o elini. Aç şu telefonu. Ne oluyor? Ne olacak? Aç Hemşirenin ipliği pazara sana çıkıyor. Demiştim ama ben. Ver şunu <gülüyor> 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 bak, anladı Asiye Hanım. Akıllı kadın. Asiye'den mi bahsediyoruz? Kendi halinde, sessiz sakin evet. bir hemşire. Abartma. Ya sessiz sakin. Sinsi denir ona, sinsi. Herkesin peşinde dolanıyor. Kimin peşinde? Korumaların falan mı? Ay hasbam, tenezzül eder mi o korumalara falan? Gözü yükseklerde onun, yükseklerde. Dediğin gibi. İstihbarattaki adamın bile ulaşamadı boksöre. Adı var, soyadı var. Ama ne ölü ne diri, hiçbir şey yok. Bu işte bir iş var. Yani çocuk komadayken kendi kamufle edemeyeceğine göre birileri saklıyor onu. Bu ses ne ya? Aç bitmiyor ki abi, bitmiyor. Ver telefonu bana. Vermiyorum. Ver telefonu. Ne oluyor? Ne bu rezalet evin ortasında? Fısır fısır telefonda biriyle konuşuyor. Kiminle konuşuyorsun, ne konuşuyorsun diyorum. Cevap vermiyor. Kartal verdi telefonumu. Konuşmayacaksam niye? Benim işim var, acelem var. Verir misin artık? Azize. Kiminle konuşuyordun? Sana ne? Size ne? Sen sokmadın mı beni bu eve zorla? Yok yeğenimin canını kurtardın. Kime emanet edeceğim falan. Madem şüpheleniyordun niye soktun? Ben sizin oyunlarınızı bilmiyorum. Kafamızdan uydurmuyoruz herhalde. Her taşın altından sen çıkıyorsun. Balkan öldürülüyor oradasın. Çantandan zehir buluyoruz. Her olayda sen varsın. Çok biliyorsun sen ya. Hala zehir diyor bana. Yani aslında benim de bildiğim bir şeyler var.